Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mazzel'den Carnival'ın Dance Practice Fix versiyonunu izleyeceğiz. Sadece şu an bunu izleriz diye düşünüyorum. Onun haricinde bir şey izleye yani normal moving versiyonu da çıkar fix versiyon yazdığına göre. Ama bunu izleriz diye düşünüyorum. Ama diğerini de izlememi istiyorsanız ona göre yazarsanız izleriz diye düşünüyorum. Ah, dilerseniz geçelim. Şarkı fenaydı bence bu arada. Güzeldi. Ama umarım daha iyi yerlere gelir ve daha çok tutulur. Çünkü öyle olmasını istiyorum. MAZZEL çok sevdiğim bir grup. Çıkışını takip ettiğim bir gruptu. Yani direkt yarışmalardır vesaire. Kimin eğlendiğini, kimin eğlenmediğini falan o esnalara falan tanıklık ettim. Ayrıca de o yüzden çok istiyorum yani daha çok tutulmasını. Dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla MAZZEL hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olabilirim. Let's go.
Hey, let's get it.
Let's get it. Vah, let's get it'lere başladık bile. Okey. Okey. Burası neresi? Burası B M S C değil sanırım. Böyle bir yer yok çünkü B M S C'de. Değiştirmedilerse eğer.
Oh no.
Arıyor. Girişe bak. Oh no. <laughs>
Wake up in the monster.
Ah, Naya'nın girişteki buyu. Ah. What a entrance. Ah bro, that was so amazing.
Red eyes 冷たき光とない
Oo, bir gözle böyle duruyor ya. Fena.
So so much
Hayato ile bu arada Noya çok güzel ikili. They are so good together.
Kinda lights camera action.
Oh, oh, oh. That was so fast. Oh. Oha lan, bunu live'da nasıl söyleyecek? Bu kadar hızlı dans edip rap yapmak. Wow, inanılmaz. Ruike. He's so talented. Sota. Sota. Çok farklı şeyler denemişler ya. Yani genel olarak bütün şarkıları böyle. Yani beğenebileceğin durumlar da var, beğenemeyeceğin durumlar yerler de var. Karışık yani. Sota'nın mesela, Sota ne ya? Saito'nun daha deminki partında mesela pek hoşuma gitmedi. Ama çok değişik şeyler deniyorlar. Yoksa daha iyilerini yapabilirler aslında ama farklı bir hava yaratmak istiyorlar yani. Bakalım, umarım başarılı olurlar. Lan. Vah. Ruiki'nin welcome. Ah, giriş çok iyi değil mi? Ah. Vah, çok simetrikler lan, oha. Tırın tırın. Tırın tırın kısmı. Fena. Ah. Nice. Ah, çok iyi değil mi? Yemin ediyorum daldım gittim ya. Şarkının güzelliğine daldım gittim yani.
Carnival. Ah. Parmak işareti.
怖いもの知らずだらけの別ク綱渡りにジャグリング。
Ay Seydo. Akuto. Hi.
You will swim wow 何度でも現実
Aa, kamera açısı değişti bir anda lan. Ne oldu?
ハリウッドじゃない
Çok tatlılar lan. Yüz ifadelerini falan bak. İyi ki. İyi ki. Nice. Vay, Ron'a bak. İyi, çok değişik bu arada he. Koreografi. Bayağı hoşuma gitti aslında. Farklı olması. Lirik, lirik de yine Sky High var ya. Bu adam nasıl bir canavar ya. He's never stop bro. Vay. Ne ne ah. En sevdiğim part olabilir bu arada ya. Ricky'nin şu giriş şarkı, nakarata giriş sahneleri. <laughs> Tırı tırı. Güzel. Tamamıyla eğilmeleri. Çok swag ya. Ah. Nakarat bayağı iyi bu arada. Şarkı cidden güzel. Kari'nin şu line'ları çok güzel. Ama burada, burada Eikir'in de söylemesini isterdim yani. Uyumlu olabileceğini düşünüyorum Eikir. Şimdi uyumlu yani illa ana vokal olması oraya uyumlu olacağı anlamına gelmiyor ama ben düşününce Eikir'in de uyumlu olabileceğini düşünüyordum yani. Şu. Ah, parmak işareti o kadar iyi ki. Oo, wow. Girdiği yer çok sakin bir yerde. Hoşuma gitti. Yeah, nice. Yes. Vay. Yan tarafları güzel açıldı böyle. Vay. Ay ay ay, şarkı niye ben hızlandı lan? What? Ha. Anladım. Vah vah. Burada aman. Hips don't lie ha. Okay. Fazlıydı lan.
Vay. Havalı he. Sen çok iyi. Şarkı bayağı iyi ya bu arada. Şimdi tekrar dinleyince baktım. Umarım daha yerlere gelirler ya. Vah. Vah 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 vah. Bayağı sağlamlaştılar. Takuto falan pek line almamış ama onu fark ettim. Hay Hayato da öyle. Nice. Oh. Wow. Ne lan? Nice. Wow. Ah. İnanılmaz. Yine girdik abi. Oh. Oo, Hayato. Ne güzel eğildi lan öyle. Ah. Vah. Güzel. Noya'nın yeri. Fena. Fena giriş. Nice nice. Ah, güzeldi güzeldi. Welcome to Carnival. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Daha fazla video istiyorsanız MAZZEL hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.